Shark'ın kanal tanıtımlarının e, dördüncü bölümü, aynen dördüncü bölümüyle karşınızdayım.
Dördüncü.
E, ka- tanıtacağım kanal e, Velvo Gaming arkadaşlar. Velvo Gaming daha yeni kuruldu. beş abonesi var. Ben de abone olayım. Evet. altı abonesi oldu. E, benle bir video çekti. Torpilli mi bilmiyorum ama daha yeni kurdu. Hangi videoları çekeceksin?
Minecraft, Survival Games ve e, başka videolar da gelebilir arkadaşlar. Başka video belki Survival Games video kanalı olabilir. Şimdi daha karar vermedim, onu düşünüyorum.
Yakın zamanda e, Facebook sayfası, Twitter ve benzeri sosyal ağlar kurulacak.
E, aynen, aynen.
E, abone olmayı unutmayın. E, baş oynatma listesi falan yok. E, daha dün kuruldu herhalde. E, beş abonesi var.
Aynen.
E, bir dahaki videom lan çok kısa oldu bu. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. E, tekrardan ona ve bana ve Leras'a abone olmayı unutmayın. Şu an Skype'dalar. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.